Sizlerle birlikte Five Nights at Freddy oynayacağız. İkinci gecedeyim. <laughs> Erkek adam korkmaz. Haydi bismillah, gazabımız hayır olsun. Evet. Evet, şurada Foxy. Burada bu Freddy, Bonnie ve Chica var. Bu dörtlü olacak şimdi. Yani gelmesini bekleyeceğim. Saat 12 şu anda gördüğünüz gibi. Yalnız Foxy'yi özledim be, gelmiyor bana. Yani o ne? Allah Allah. Neyse. Bakmaya devam edelim. Öyle yani. Biraz şöyle oynanacak. Şunun Chica'ya bakın arkadaşlar. Ya da Freddy'ye ve Fox. Ya bu üçlü çok tatlı duruyor ya, bu dörtlü. Neyse, evet arkadaşlar, hala hareket etmemişler. Şunlar hareket etsin, ben en iyisi öyle açayım videoyu. Arkadaşlar hareket etti. Bonnie hareket etti bakın. Gene burada. Şu anda benim oraya geliyor olabilir. Ona çok bakmayacağım. Şunlara bir bakalım. Haydi bakalım, gelin siz. Arkadaşlar bugün okula gidemedim. Boğazım ağrıyor. Aha arkadaşlar geldi. Şuraya geldi. Bakın burada. Geldi an kapatacağım. Evet. Hadi yer değiştir. Neyse o orada takılsın. Ben de şunlara bakayım. Arada bir şuna da bakayım. Haydi. Hala Foxy çıkmadı. Arkadaşlar dördüncü saat 4 yani. Çıkması normal ve neden gittim orada? Sorabilir miyim?
Lan. Arkadaşlar, bir dakika. Lan. Arkadaşlar, oyunda bug çıktı. Şuna bak. Şarjım hala 100. Aa bak, Chica da hareket etti. Arkadaşlar, niye şarjım 100? Bu çok kolay oldu. Hep şarjım 100'dü. Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy 2'ye geçeceğim. Yani çünkü oyunda bug var. Ben bir geçip geleyim. Geçiyorum. Arkadaşlar, Five Nights at Freddy 2'ye geçtik. Bakın, Freddy 2 yazıyor üstte. Hemen, hayır, no değil, yes. Ha. Haydi bismillah. Kapımız hayırlı olsun. Dan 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 dan. Arkadaşlar, burada neydi ya adı? Şu çok sorun bakın. Bu şu çevirme şeyi çok sıkıntı. Ama buradakiler çok pis hareket etmeye başlayacak. Bakın. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Onunla çok korkuyorum. O çok kötü jumpscare atıyor ve yanındaki çıkar o daha kötü atıyor jumpscare. Yani çok korkuyorum. Ama Freddy balon çocuk kötü bak. Balon çocuk. Ha, bu da Foxy'nin sevgilisi. Foxy kendine maymun yapmış. Foxy'nin kendisi de burada. Bakın, şurada galiba. Şu bak şu çok pis korkuyorum. Jumpscare çok pis benim canavarın yanında galiba. Yok, bu Freddy. Kardeşim, niye iki tane Freddy var? Ha, başka Freddy. Hemen bir şey yapalım, çevirelim. Arkadaşlar, ben yani bir arıyor galiba. Evet, beni bir arıyor. Tamam. Durdurmam lazım videoyu. Evet.
Neyse arkadaşlar, hadi. Yapabiliriz. Burada bu iki şahıs var. Aha, sen nasıl hareket etmeyi düşünüyorsun ben varken? Hele bir şuraya geç. Arkadaşlar ortaya geçer çok iyi olur. Oo, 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 oo. Öf öf öf. Arkadaşlar bittik. Bak yerdeki şu canavara bak. Arkadaşlar bittik. Aha. Puppet, Puppet adı bunun. Puppet bize çok pis jumpscare şansı var. Arkadaşlar ortaya geçti. Arkadaşlar kapattı. Kardeşim gider misin? Arkadaşlar şu gitsin. Ben hemen başlatayım. Arkadaşlar sonunda gitti. Arkadaşlar gitmemiş ya. Oo, anamı satayım. Puppet, Puppet, ama anamı. Fırla. Hadi jumpscare yapalım. Oh. Oh. 6 saat 6. Arkadaşlar çıldırdım. O canavar gelip durdu. Arkadaşlar aslında videoyu durdurduğumda ne biliyor musunuz? 5 o hani gösterdiğim mavi şey var ya. O pis jumpscare atıyor. Çok korkuyorum benim. İşte o geldi. Yani çok fazla o. İşte o yüzden korkuyorum ben ya. Ama baloncuk çok tatlış. Aa bak şu Freddy'nin şu yanı mor olan. Bakın. O da çok fazla. Kardeşim ne saldırı? Aha. Eğlenceli. Aha. Yer mi değişti? Selamun aleyküm Foxy'nin sevgilisi. Dala dala. Arkadaşlar yukarıya bakın. Foxy'nin sevgilisi. Klasik. Evet arkadaşlar ortaya geliyor. Ben adam gibi biliyorum buraları. Ortaya geliyor şu an. O çocuk değil mi? Bak ama sen git ya, gelme işte. Fulla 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 fulla. Arkadaşlar bu gece çok zor olacak. Eminim. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar Puppet gelirse. Yani Puppet alarm verirse ya. Bum bidi bam piu.
Arkadaşlar, Acı Bekir lokumu. Evet arkadaşlar, geliyorum. Bir dakika, şunlar gitsin. Arkadaşlar, jumpscare yedik. Foxy tarafından. Game over dedi, gördünüz mü? Ya bak arkadaşlar, tam gidiyordu, Puppet geldi ondan sonra. Şey yapmak zorunda kaldım. Yani maskeyi açmak zorunda kaldım. Sonra da öldüm işte. O jumpscare'ı size göstermek isterdim ama olmadı işte. Arkadaşlar, bu sefer Puppet bana yani jumpscare atardı, o yüzden. Artık arkadaşlar şunlar ortaya çok hızlı gelmezse hep bunu yapacağım. Bak direkt ya. Direkt ya. Direkt ya. Görüyor musunuz şunu? Arkadaşlar, Foxy 3 2 1 avradını. Ya arkadaşlar. Niye jumpscare yiyip duruyorum? Arkadaşlar. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Dondum kaldım artık. Şu bir düzelsin, ben geri açarım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Foxy az önce bana öyle, onun daha kötüsü öyle jumpscare attı bana. Çok pis korktum. Ya Puppet ya, ağzını kırayım Puppet. Hele balon çocuğun ağzını kırayım. Balon çocuk yüzünden de ölüyorum. Orada siz görmemiş olabilirsiniz ama Puppet yani hem Puppet geldi hem balon çocuk geldi. Çıldıracağım. Basılı tutacağım full. Birisi ortaya geldi yani. Aha bak yine geldi. Çok yavaş ya. Aman. Arkadaşlar, bakayım mı bir kere?